Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürü olarak görev yapan Nazif Yılmaz sekiz Ocak iki bin yirmi iki itibariyle Milli Eğitim Bakan Yardımcısı olarak atandı. Kim bu Nazif Yılmaz? A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın İmam Hatip'ten sınıf arkadaşı. Zaten o meşhur sınıfı hepimiz biliyoruz. Maşallah öyle yetenekli bir sınıf ki mevcutlarının hemen hemen hepsi kamuda üst düzey görevdeler.
Daha evvel Din Öğretimi Genel Müdürü olan ve çok yakın bir zamanda da e, Bakan Yardımcısı olarak göreve gelen arkadaşımız sekiz Ocak yirmi ikide Nazif Yılmaz'la ilgili bir iddiada bulundu. Bunu niye cevap veriyorum? Meseleleri anlamak açısından çok önemli, tebessüm ettiriyor. Diyor ki göreve gelmesinin bir tane sebebi var. Sayın Cumhurbaşkanımızın oğlu Bilal Erdoğan'la aynı sınıfta okuduğunu söylüyor. Şimdi biz dönüp baktığımızda Sayın Bakan Yardımcımız kendisi yetmiş bir doğumlu, Bilal Bey seksen bir doğumlu ve Develi Kayseri, Deve, Kayseri'de Develi İmam Hatip Lisesi'ni seksen sekiz yılında bitirmiş. Yani Bilal Bey yedi yaşındayken sınıf arkadaşlığı yapmışlar. Yani buradan bunu çıkarıyoruz.
Ne fark ediyor? Ne fark ediyor?
Ha, hala aynı şey söylüyor. Ya hakikaten yalan.
Evet.
Yani, yani buna
Bir önemi yok.
Arkadaşlar, Grup Başkan Vekili konuşurken lütfen müdahale etmeyelim.
yani
Lütfen dinleyelim.
Kes sesini.
yani buradan şu çıkıyor.
Tamamlayın Sayın Zengin, buyurun.
Yalan, yalandan ya, yalandan kim ölmüş değil, yalandan kim utanmış?
Senin gibi bir adama cevap vermek zuldür bizim için. Sayın Baran. Sen öğren, sen öğren.
Yalandan kim utanmış?
Sen kimsin bana üstür böyle?
E insan biraz, biraz hicap eder.
Sayın, Sayın Milletvekili, Sayın Grup Başkan Vekili,
Gel, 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 gel. Gel, gel, hadi. Sayın, Sayın Başkan, Sayın Baran tehdit ediyor. Bana üstür öğretecekmiş. Açık bir suçlama tehdit ediyor Sayın Baran. İşte sizin kadına bakış açınız bu.
Yalancı.
Sayın Milletvekilleri lütfen.
Yalancı.
Sayın Grup Başkan Vekili lütfen.
Bana üstür öğretecekmiş. Hadi oradan.
Sayın Grup Başkan Vekili.
Sen kimsin?
Tam manasıyla çarpıtma böyle olur.
Sayın Başkan.
Sesini, kes sesini. Hadi gel, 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 gel.
Burcu Hanım, Sayın Grup Başkan Vekili Burcu Hanım lütfen.
Oradan tehdit etmekle olmuyor.
Lütfen.
Ben yerimdeyim. Ben yerimdeyim. Oradan tehdit ol.
Sayın Zengin, son sürenizi tekrar başlatıyorum.
Bir dakika.
Arkadaşlar, sayın milletvekilleri lütfen.
Ancak kadını tehdit eder.
Sayın milletvekilleri.
Otur. Otur. Otur arkadaşlar, oturun.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Başkan.
Sayın milletvekilleri.
Bana haddini bildirecekmiş.
Aynen.
Bana üstünü Öğretecekmiş. Benim yerim, yurdum belli.
Bu ne?
Yerim, yurdum belli. Nasıl öğreteceksen gel.
Allah'ım. Allah.
Senden de korkmuyorum. Senin ağababalarından da korkmuyorum.
Ya
Sayın, Sayın Milletvekili lütfen. Sayın Grup Başkan Vekili lütfen.
Ben sadece Allah'tan korkarım. Ne senden ne de senin gibilerden korkmam.
Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan, e,
Değerli milletvekilleri, tartışmaya konu tutanağı talep edeceğim. Sayın Varank'ın tehdit ve hakareti varsa buna göre de işlem yapacağım.
Sayın Başkan, bakalım. Lütfen, lütfen, lütfen.
Lütfen Sayın Zengin sözlerinize devam edin.
Öğreteceğim diyor.
Evet.
Burcu, Sayın Grup Başkan Vekili lütfen.
Sana istiyorum öğreteceğim diyor. Sen kimsin?
Sayın Grup Başkan Vekili lütfen. Sayın Zengin devam edin lütfen.
Ya ben de devam etmek istiyorum ama valla ne kadar bağırırsa bağırsın Sayın Grup Başkan Vekili onun yalan söylediği gerçeğini değiştirmiyor. Yalan yalandır. Bu kadar.
Eski bir bakan, üzülerek söylüyorum ki had bildirmeye ve üslup öğretmeye kalktı. O önce kendi üslubuna dikkat edecek. Bunu bir söyleyeyim. Şimdi Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi kadın cinayetleri, kadına şiddet ve sorunlarını tabii ki kadın milletvekillerine bırakır. Ama hiçbir Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın milletvekilleri kadın ölümleri konuşulurken gülmez. Bunu bir kez daha söylüyorum. Şimdi diğer bir durum. Bilal Erdoğan'ın Bilal Erdoğan'ın sınıf arkadaşı mı değil mi bilmem. Ama bildiğim bir şey varsa Bilal Erdoğan'ın sınıf ve okulu şu anda Türkiye'nin en büyük kariyer merkezi. Ondan yanıl- yanılmış olabilir. Gelelim Boğaziçi Üniversitesi ve diğer okullara. Boğaziçi Üniversitesi ne bizim ne sizin. Bu ülkenin en gözde üniversitelerinden biri. Ama üzülerek söylüyorum ki o okulun öğrencilerinden tutun hocalarına kadar, yüz yıllık kültürüne kadar alt üst ettiniz. Ve o okulu kendi hocalarını, akademisyenlerine bırakmadınız. Şimdi bunu bir arkadaşımız söylüyor. Ya bu ülkede solcu olduğu için, bu ülkede dünya görüşünden dolayı hocalar görevden alındı. Hocalar tutuklandı. Üniversitenin içi boşaltıldı. Okulların durumu ortada. Şimdi bunu söyleyen bir hoca, mağdur bir hoca. Taşkın Hoca'yı ihraç etmediniz mi? Birçok hocayı açlığa mahkum etmediniz mi? Bu ülkede birçok hoca pazarda limon satmak zorunda kalmadı mı? Bunları konuşmayacak mı insanlar? Şimdi, şimdi,
Sayın milletvekilleri az önceki uyarımı lütfen tekrar ettirmeyin. Bir grup başkan vekili konuşurken lütfen müdahale etmeyin. Varsa sözünü Sayın Grup Başkan Vekiliniz gereken cevabı verir.
şimdi bu ülkede yıllarını bilime vermiş, bizleri yetiştirmiş hocalar şu anda üniversitelerde değil. Kimi atıyorsunuz? Selman diye bir adamı rektör olarak atıyorsunuz. Utanıyorum ya. Ya utanıyorum. Rektör mü yok bu ülkede?
Doğru söylüyorsun. Yani ülkenin okullarını, akademik kadrolarını bu hale getirmişsiniz. Mağdur bir hoca konuşuyor. Buna dayanamıyorsunuz Sayın Başkan. Lütfen özür dileyin. Taşkın Hoca'dan özür dileyin.
Yüksel Taşkın hocamız, hocamız iki bin on beş yılında profesör olmuş. O zaman kim iktidarda? Yani aa bravo, bravo, bravo. Yani iki bin on beş yılında bu şuna benziyor. Profesör olurken sorun yok.
Sayın milletvekilleri, bir grup başkan vekili konuşur iken lütfen dinleyelim.
Sorun yok.
Varsa itirazlarınız, söz talebiniz yerine getirilecektir lütfen. Buyurun Sayın Zengin.
Buyuramıyorum. İstiyorum ama buyuramıyorum. Sayın Veli Ağbaba babadan kendimi duyamıyorum. Yani kendi, kendimi duyamıyorum.
Devam edin Sayın Zengin.
Gerçekten duyamıyorum.
Biz sizi duyuyoruz.
İnsan, ben duyamıyorum.
Lütfen devam edin.
Yani rica ediyorum. Ali Mahir Bey. Bakın bir defa şu savunmayı da anlayamıyorum yani. Alenen yalan söylenen bir durum var. Çok ve grup başkan vekili söylüyor. Yani yedi yaş. Ama en azından deyin ki ya bu konu yalandır. Ha şu vardır yani sonuç olarak bu insanlarla aynı okuldan, aynı sınıftan geçen insanların hayatı boyunca hiçbir yerden yolu geçmeyecek diye de bir kural yoktur. Kaldı ki Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi Türkiye'de ilk yüzden öğrenci alan bir okuldur. Lütfen Türkiye'de en iyi fen liseleriyle eşdeğer puan alır. Adı İmam Hatip Lisesi diye bu kadar nefret etmenize gerek yok.
Bilal Erdoğan'ın sınıf arkadaşı olmasa bile referansının Bilal Erdoğan olduğunu cümle alem biliyor. Milli Eğitim Bakanlığı'na alınan çaycının bile Bilal Erdoğan'ın referansı olmaksızın alınmadığını, alınamadığını herkes biliyor. Sayın Zengin, siz şuna bir cevap verin. altı bin iki yüz seksen dört kırmızı çizginiz mi değil mi? Sayın Bakan kadınlar uygulanmasını istemiyor diyor. Siz kırmızı çizgimiz diyorsunuz. Hangi kadınlar uygulanmasını istemiyor ona bir cevap verin. Gerçi AK Parti gelene kadar kadın kelimesinin adı yoktu. Evet kadın vardı ama zaten bunlar yoktu. Benim söylemek istediğim şey Türkiye'de kadınların yüzde yetmişi yoktu. Hiçbir mesleği olamıyordu. Üniversiteye gidemiyordu. Milletvekili bile olamıyordu. Önemli bazı isimlerin eşi bile olamıyordunuz diyen Özlem Zengin'den farklı bir açıklama beklemiyorum. Ama size bir hatırlatma istiyor, yapmak istiyorum. Mebrure Gönenç, Sabiha Gökçen, Erbay, Şekibe İnsel, Huriye Önüzbaha, Sadiye Ardahan. Yine bin dokuz yüz elli yılında ilk, ilk kadın belediye başkanı olarak seçilmiş. Leyla Atakan var bin dokuz yüz altmış sekiz yetmiş bir yıllarında. Lale Aytaman, Muğla Valisi doksan bir doksan beş yıllarında. Tansu Çiller sizden önce bu ülkenin ilk kadın başbakanı. Türkan Akyol ilk kadın bakan. Oya Araslı, Cumhuriyet Halk Partisi ilk kadın grup başkan vekili doksan altı doksan dokuz arası. bin dokuz yüz yetmiş yılında Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Behice Boran var. Ve Işılay Saygın var, ilk kadın Turizm Bakanı, Çevre Bakanı. O kadar çok ki liste. Bunları bilmiyorsanız da Öğrenin diye buradan söylemek istedim. Genel kurula saygılarımla.
Ben biraz evvel bir yalanı ifşa ettim. Ama şu, şu an bana söylenenlerin tamamı sataşma. Cevap vermek istiyorum. Bu kadar insanların gözünün önüne bakarak bir yalanı anlatırsanız, buraları vura vura anlatırsanız, bize çok basit bir matematik ve Google hesabıyla bunu size söylersek en azından demelisiniz ki kusura bakmayın, yalan söyledim. Bunu söylemeniz lazım. Şimdi şu gelelim şu meseleye, gelelim şu söylediğim laflara. Sayın Başkan süremden, süremden çalıyor.
Arkadaşlar lütfen, arkadaşlar lütfen.
Sürem, süremden çalıyor, ilave isteyeceğim. Ben ne söylediğini gayet iyi bilen insanlardanım. Ben şunu söyledim. Dedim ki Türkiye'de seçme ve seçilme hakkıyla ilgili bir problem var. Bu şudur. Seçme hakkını AK Parti gelinceye kadar, ki biz de geldikten sonra hemen değil, ta iki bin on üçte. Sandığa gidip herkes oy veriyor mu? Veriyor. Peki ben soruyorum, iki bin on üçten sonra, ki ben iki bin on beşte arkadaşlarımla, Serra, Selva Hanım da öyledir, başörtülü olarak aday olup yemin edebilen ilk kadınlardanız. Biz niye seçilemiyorduk? Biz bunu söylüyoruz. Yasak var mı? Yok. Merve Kavakçı seçildi burada, niye yemin ettirmediniz? Niye? Ha, bugün artık bunu yapamıyorsunuz. Elhamdülillah. Şimdi geldiğimiz noktadan şu. Evet, artık söyleyemiyorsunuz. Artık söyleyemiyorsunuz. Kadınlar da erkekler de müsaade etmiyor. Elhamdülillah. Şimdi gelelim altı bin iki yüz seksen dört ile ilgili. Siz, ben şunu kastediyorum. Eş bile olamıyor derken neyi kastediyordum? iki bin yedi yılında Abdullah Gül Cumhurbaşkanı adayı olacağı zaman ne dediniz? Olamaz. Sebep? Abdullah Gül'ün C V'si pırıl pırıl. Neyini beğenmediniz? Dediniz ki eşi başörtülü. Ben işte bunu kastediyorum. Siz eşi başörtülü
Tamamlayın lütfen.
ayrımcılık arıyorsunuz. Eşi başörtülü olduğu için bir insanın Cumhurbaşkanı adayı olmasını istemediniz. üç yüz altmış yedi gibi bir saçmalık inşa ettiğiniz çok üstün hukukçularınızla ve bu millet Cumhurbaşkanı'na halkın seçmesine karar verdi ve elhamdülillah başörtülü de bir eşi var. Hiç de bir sorun olmuyor. O yüzden bu lafları söylerken bunlar bir sallama ellerini, bak böyle yapıyorsun ya, oh oh oh. Evet biz diyoruz, oh oh oh. Hepimiz buradayız ve devam edeceğiz. Genel kurulu selamlıyorum.
Sakin olabiliyor muyuz? Öncelikle değerli Özlem Hanım, bugün pek iyi değilsiniz, farkındayım. Gerçekten bugün moraliniz de sinirleriniz de iyi değil. Bence biraz bugün dinlenmeye ihtiyacınız var. Onu söyleyeyim. Şimdi Özlem Hanım bakın. iki bin on beş yılına kadar iki bin on beş yılına kadar kötü niyetle söylemedim.
Özlem, Sayın Grup Başkan Vekili, sataşmaysa lütfen söz alırsınız geçersiniz.
Sayın Başkanım, inanın sataşmak için söylemedim.
Lütfen. Lütfen.
İnanın biliyorsunuz. iki bin on beş yılına kadar başörtülü kadınların milletvekili olmaması evet bir mağduriyettir. Bu meclis, bu partiler hepsini bunu gidermiştir. Ve şu anda, şu anda, şu anda ya böyle olur mu ama ya? Ya lütfen.
Sayın, Sayın milletvekilleri, bakın beşinci defadır uyarıyorum.
Ama gerçekten lütfen ya. Bakın iki bin on beş yılına kadar siz başörtülü olduğunuz için milletvekili olamıyordunuz.
Kürsüde hatip varken lütfen.
Böyle dediniz değil mi? Ya bugün seçilen milletvekilleri gelip burada yemin edemiyor. Bugün seçilen milletvekili bu kürsüden alınıp cezaevine atılıyor. Ya ne farkınız var? Ne farkınız var? Ne farkınız var? Yapmayın. Yapmayın. Bu ülkeye bu kötülüğü yapmayın Sayın Başkan. Can Atalay nerede? Can Atalay seksen bin Hataylı'nın oyunu alarak geldi, milletvekili oldu. Odası var, komisyonu var. Ya buraya gelip yemin edemiyor. Yani biz Türkiye tarihinde, Türk hukuk tarihinde, Cumhuriyet tarihinde nereden bakarsanız bakın en kötünün en kötüsünüz siz.
Oturuma on beş dakika ara veriyorum.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.